Kemal nasılsın, iyi misin?
Yine başkanım.
Şimdi sen ne oldu da ne oldu? Zabıtalar sana ne yaptı?
Derimi durdurdu başkanım.
Sezer Katkay mı?
Sezer Evet.
Sahilde mi?
Yasak diyor ben.
Sahilde geziyordun.
Evet. Evet. Parktayım.
Parkta, hangi parkta?
Çay bahçesinde.
Çay bahçesinde. Şimdi sen engelli aracınla parkta otururken, gezerken oralarda Sezer Katkay mı karşına çıktı?
Evet. Evet.
Korumaları da var mıydı yanında?
Vardı vardı efendim.
Sana ne dediler?
Buna yasak dediler bana. Çalmak dediler.
Burada gezemez misin parkta dediler.
Yasak dediler. Yasak dedi. Yanımda korumam var dedi.
E sen demedin mi sen demedin mi ben engelliyim.
Silah gösterdi.
Ben nerede gezeceğim? Tabii parkta gezeceğim. Her yerde gezeceğim. Evde oturacak halim yok.
Ben dedi.
Beni ben bu yumurtalığın evladıyım. Engelli aracımla ben ne yapacağım yani?
Ondan dedi.
Nereye gideceğim?
Onu dedi. Davut'a ben durdururum dedi. Sıkıntı yok dedi.
Hmm.
Durdurdu dedi. Ben gittim. Geri gittim. Ondan sonra karşıma geldi.
Hmm.
Bir daha görmeyeceğim diyor.
Sana silah mı gösterdiler korumaları?
Yani he he.
Belinden böyle açıp mı gösterdi?
Ha böyle gösterdi.
Ne dedi sana?
Buradan gelmeyeceğim dedi. Buraya yasak dedi. Buradan geçme.
Bak ama hangi park burası?
Nazan orada, Nazan'ın.
Ha şeyde sahildeki sahilde geziyordun sen.
He he, Nazan orada.
Nazan Ateş'in bu eski iş yerinin orada.
Evet evet.
Sahilde geziyorsun parkta.
Orada. Evet. Sabah geldim.
Buraya bir daha gelme mi diyor.
Böyle gidiyordum. Gezmeye gidiyordum.
Hmm.
Dur dedi. Durdum. He.
Zabıtaları mı çağırdı?
Zabıtalar çağırdı. Ahmet Müdürü.
Hmm. Zabıta ne dedi?
Zabıta dedi çalmayacaksın dedi bana. Ben çalarım dedim.
Hmm. Hı.
Ben engelli vatandaşım dedi.
Evet, engellisin.
Yasak mıymış?
He, polis geldi polisler. Ben karışamam dedi.
Polisi mi çağırdı? Polisi de mi çağırdılar?
Adam engelli dedi. Evet.
Polis, polisi mi çağırdı?
Evet evet.
Sonra
Sonra ben gittim zaten.
Ha, polis engelli dedi, karışmayın mı dedi.
He.
Tamam.
Ama öncesinde silahla tehdit edilmiş yani.
O,
Sağ olsunlar. Yani bu Sezer'in korumaları mı, zabıta mı silah gösterdi?
he.
Kim gösterdi sana silahı?
Koruması.
Korumaları gösterdi. Hmm.
Evet.
Evet, ama polis çağırdılar, zabıtayı çağırdılar. Bu Kemal engellidir, karışmayın dedi polis.
He. He.
Sonra bıraktılar seni.
Onur abi var. Onur abi vardı.
Polisler bir şey demedi değil mi sana?
Yok polis de bana bir şey demedi.
Yani gezebilirsin dedi yani polisler.
He, gidebilirsin dedi.
Tamam. Şimdi Kemal, ben şu an görüntünü kaydediyorum. Bu yayını yayınlamak istiyorum. İzin veriyor musun?
Gidiyorum.
Tamam. Tamam.
He.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Böyle bir sıkıntı olduğunda bize bildirirsen seviniriz.
O anda polise de keşke söyleselerdi ben
Tamam.
Sen
silahla tehdit edildim diye.
Ben söylerim.
polise söyledin mi silah gösterdi diye?
Ben söylerim.
Onu da sorayım.
Yok demedi.
Sezer Katkay ne iş yapıyordu orada o sırada?
O başkanmış oranın.
Ha.
Buranın dükkanını.
Ha.
Tamam.
Sahilin başkanı benim mi dedi.
Evet.
Hmm.
Benim bura benim diyor.
Hmm. Ama sen engelli birey olarak gezmek zorundasın. Parka gideceksin, sahile gideceksin.
Evet.
Değil mi? Hı hı.
Yasak diyor, yasak.
Ha, sana mı yasakmış?
Bana yasakmış.
Sen görmesin.
Anladım.
Öyle diyor.
Anladım. Teşekkür ederim Kemal. Bu konuşmayı yayınlayacağım rıza gösterirsen.
Tamam. Tamam.
Teşekkürler. Teşekkürler, sağ ol.